Depremin ardından selin vurduğu Şanlıurfa'da can kaybımız maalesef yirmi. Nişanına yetişmeye çalışırken sele kapılan tır şoförü Emin Ergün'ü arama çalışmaları ise sürüyor. Devletin yaraları sarma çabası da öyle. Su basan evlerdeki temizlik bitmek üzere. Sel mağdurlarına verilen maddi destekse on üç milyon liranın üzerinde.
Saniyeler içinde e, suyun içinde kaldık yani. Zor zor birinci katta kendimizi şey ettik.
Oturma grubum vardı, misafir odam vardı, bütün beyaz eşyalarım vardı. Bakın görüyorsunuz halini.
Önce deprem, ardından sel. İki afeti birden yaşayan Şanlıurfa'da yaralar sarılıyor.
Sadece Urfa'da beş gün içerisinde, yani bugün sabah itibariyle on üç milyon liraya aşkın bir miktar hesaplara yatırılmış durumda.
Devletimiz yanımızda, geldiler. Muhakkak ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
Selin olduğu ilk andan beri bölgede Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati Şanlıurfa'da selzedelerin sorunlarını dinliyor, incelemelerde bulunuyor.
Depremzedelere onar bin liralık destek ve yakınlarını kaybedenlere ödenen yüzer bin liralık yardımdan selzedeler de yararlanacak.
Bugün itibariyle de bin üç yüzü aşkın S Z D'mize de onar bin lira yatırıldı. Vefat eden vatandaşlarımızın yakınlarına da yüzer bin lira yatırıyoruz.
Söz verdiler, Allah razı olsun. Tamir de edilecek dedi, eşya yardımı da yapılacak dedi.
Depremden sonra sel felaketi yaşayan Şanlıurfa'da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Ekipler burada canhıraş bir mücadele veriyorlar. Ayrıca hükümet de selzedeler için harekete geçti.
Eşyaları zarar gören vatandaşlarımızın evlerine rahat bir şekilde girebilmeleri için evlerin içerisindeki temizlikler yapılıyor. Günlük ihtiyaçları olan tüm eşyaları bizler hep beraber karşılayarak evlerine rahat bir şekilde girmelerini sağlamış olacağız.
Arabamız gitti, suya kapıldı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Daha yeni aldık arabamızı. O da borç ettik.
Selde araçları zarar gören ancak kaskosu olmayanlar da unutulmadı.
yedi yüz elli dokuz aracın büyük bir kısmı, yarısından fazlasının hasar tespiti yapılmış oldu. Bugün ve yarın bu hasar tespiti de bitmiş olacak. Kaskoya sahip olmayan araçların hasar tespitleri komisyonlar marifetiyle yapılıp bunlarla ilgili ödemeler de hızlıca gerçekleştirilecek.
Bölge hala yağışın etkisinde, ekiplerse yeni bir felaket yaşanmaması için teyakkuzda.
D S İ bazı alanlarda da yıkım işlemlerine başladı. E, menfezlerin genişletilmesi, köprülerin düzeltilmesi noktasında gerekli adımlar da atılıyor. Gördüğünüz üzere işte burada da bir taşkın olmuştu. E, burada da gelip gerekli temizlikleri yaptı. E, hemen aşağıdaki menfezle ilgili gerekli adımlar atıldı.